Balıkesir'in Kepsut ilçesinde bu yıl on ikincisi düzenlenen Balıkesir Tarım ve Hayvancılık Fuarı törenle açıldı. Törene Balıkesir Valisi Hasan Şıldak, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul, Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı İdris Güllüce, Tarım ve Orman İl Müdürü Erkan Alkan, İl Emniyet Müdürü Hasan Onar, ilçe belediye başkanları, belediyelerin daire başkanları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Kepsut halkı ve civar ilçelerden gelen vatandaşlar katıldı. Törende konuşmalar yapıldı.
Balıkesir Tarım Fuarı'nı biz on iki senedir yapıyoruz. Fuarımızın amacı tarımdaki gelişmeleri ve teknolojik gelişmeleri çiftçilerimizi daha yakından tanımalarını sağlamak.
Balıkesir Tarım Fuarı on iki yıldır düzenleniyor. Biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanım'la da istişare ettim aynı konuyu. Önümüzdeki yıldan itibaren artık tarım, hayvancılık, gıda festivaline dönüştüreceğiz biz bu işi. Daha da büyüterek, daha da geliştirerek Balıkesir'de üretilen tarım ürünlerini, Balıkesir'de üretilen gıda ürünlerini, Balıkesir sanayisini tarımla, Türkiye'deki tarımla iştigal eden kesimle buluşturmak için bunu çok büyüterek festival haline dönüştürmek, böyle bir amacımız var. İnşallah bunu Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da destekleriyle önümüzdeki yıl bu şekilde devam edeceğiz diyorum. Fuarımız Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun efendim.
sekizinci yılın belediye başkanlığında ve sekiz yıldır bu tarım fuarına keyifle katılıyoruz. En az da sekiz tane bir traktörün üstünde fotoğrafımız var. Sayın Valim, yine fuarı gezerken e, aynı fotoğraf karesinden bir tane daha almak istiyorum. Özü şu, beş yüze yakın firmanın birçok bayilik içerisinde standlarını gezeceğiz. Ar Ge firmalar tarafından yapılıyor ve bunu kullanan çiftçilerimize, bunu kullanan tarımla, hayvancılıkla uğraşan insanlarımıza bu tür fuarlar vesilesiyle hizmeti ayağa getiriyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Üç gün sürecek fuarımız inşallah çiftçimize, üreticimize, firmalarımıza, üreten firmalarımıza hayırlı olsun diyorum ve altında imza atarak İsmail Cankul Başkanımın bugüne kadar on iki yıldır devam ettirdiği bu fuarın festival şeklinde devam etmesi için büyükşehir olarak elimizden gelen katkıyı sağlayacağımızın da taahhütünde bulunuyorum.
Fuarımız hayırlı olsun. Tarım ve hayvancılık alanında güzel gelişmelere, hayırlı gelişmelere vesile olsun. Tarım deyince Tabii akla hemen hayvancılık da gelir. Tarım ve hayvancılık sektörü birbirinin tamamlayıcısı olan iki yan sektör, iki kardeş sektör. Balıkesir ilimiz her iki sektör alanında da çok zengin potansiyele sahip ve giderek de gelişen, büyüyen sektörler olarak ilimizin en temel geçim kaynağını, ekonomik altyapısını oluşturuyor. Bu itibarla baktığımızda ilimizin tarımsal potansiyelinin daha değer kazanması, katma değerin yükselmesi, yeni teknolojilerin, yeni modern anlayışla alana yansıması anlamında fuarların da, tarım fuarlarının da çok büyük katkı sağladığı muhakkaktır. İlimizde de bu işi Kepsut üstlenmiş. Adına baktığımızda ilçemizde yapıyoruz ama Balıkesir Tarım Fuarı tüm ili kapsayan bir yaklaşımla yapılıyor. on ikincisi yapılıyor. İki yıl aradan sonra. Ben başta Kepsut Belediye Başkanımız olmak üzere ve katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlarımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İlimize hayırlı olsun diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Törende açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından hep birlikte fuardaki standlar gezildi.
Bu fuarın ülkemize, ilçemize, Balıkesir'imize, bütün insanlığa hayırlı olmasını Cenab-ı Allah nasip etsin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de kesiyorum. Allah mübarek etsin.
Biz müşteriyiz, on tane alacağız. Belediyeye.
Balıkesir Valisi Hasan Şıldak, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz ve Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul beraber traktöre bindi. Balıkesir Tarım Fuarı on ikinci kez Kepsut'ta kapılarını açtı. Şimdi yanımızda fuarı gezen bir vatandaşımız var. Evet, fuarı gezmeye geldiniz. Nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel. Her sene oluyor. Pa- Pandemiden dolayı iki sene olmadı tahminim şey olarak. Ama güzel. Balık Kepsut için de çok güzel. Balıkesir için de güzel.
Çok iyi yani.
Peki kendiniz tarımla uğraşıyor musunuz?
Uğraşıyorum. Burada oturuyorum, ben köyde tarım işi yapıyorum. Bakıyorum da almak istediğim yok. Traktörüm var, ekipmanım var yani şey olarak. Ben de dolaşıyorum. Teknolojiyi takip ediyorum yani, icabında alıyoruz yani şey oldu mu.
Haykop Başkanı Faruk Özen'le birlikteyiz. Evet başkanım, Balıkesir Tarım Fuarı on ikinci kez kapılarını açtı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, on ikinci kez Balıkesir Tarım Fuarı'ndayız. Öncelikle hayırlı olsun. Türkiye'yi doyuran il Balıkesir'e, Balıkesirli üreticilere, sanayicimize, burada ürünlerini sergileyen herkese hayırlı olsun inşallah. Tabii zor bir dönemden geçiyoruz şu anda. Dünyada gerek pandemi gerekse savaş nedeniyle ekonomik dengelerde bir sıkıntı var. Tabii tarım sektörü de bundan etkileniyor. Ancak biz üretmeye devam etmek zorundayız. Toplumu doyurmak zorundayız. Kendi geçimimizi de sağlamak zorundayız. Biz de Balıkesir Haykop olarak, e, kooperatif birliği olarak ve Balıkesir'de yaklaşık on dört bin çiftçiyi teslim eden bir üst kuruluş olarak biz de bu fuarda standta, standımızı e, kurduk, yerimizi aldık. E, bu yılki fuara biz de bir ürünle geldik ilk defa. E, son günlerde yeme gelen e, zamlarla, ham maddeden kaynaklı zamlarla çiftçi, hayvan besleyici zor günler yaşıyor. Biz e, kendi tesisimizde e, uygun fiyata yem üreterek çiftçimizin hayvan beslemede e, bir kolaylık sağlama e, projesi geliştirdik ve bu projemizin ilk ürünü de fuara getirdik. Bundan çok memnunuz. E, ziyaret eden çiftçilerimiz de bu haberden çok memnun oldular. İnşallah fuar sonrası seri üretime geçerek e, hayvan beslemede çiftçilerimize bir nebze olsun katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Fuarımız tekrardan tüm Balıkesir'e hayırlı olsun.